Herkese merhaba arkadaşlar, benim ismim Gürkan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. eBay'de bir devrin sonuna geldik. Peki bu devir nedir diyeceksiniz. eBay ve PayPal ayrılmaya karar verdi. Dolayısıyla herkes kendi yoluna gidecek ve eBay tüm ödeme sistemlerini kendi şirketin içinde toplayacak. Yani artık ödemeyi alacak, eBay hesabınızın içinde olacak ve sizin belirlediğiniz günlerde size yatırıyor olacak. Ve PayPal'ı artık bir para tutma merkezi olarak kullanmayacağız. Daha önceden ne oluyordu? Biz paypal hesabımızı eBay'e veriyorduk ve insanlar ödeme yaptığı zaman bizim paypal hesabımıza o para düşüyordu. Yani bu işlerden paypal sorumluydu. Fakat artık eBay bunların hepsini kendisi kendi şirketinin içinde yapmaya karar verdi. Ve bunun ismine Managed Payments dedi. Peki bu Managed Payments nedir diyeceksiniz, ayrıntıları nedir? Bu Managed Payment sistemi dünyadaki bütün satıcılar için aslında bir devrim niteliğinde. Fakat Türkiye'deki satıcılar için aslında çok daha büyük bir anlam ifade ediyor. Çünkü paypal Türkiye'de yasak. Dolayısıyla siz eBay'de PayPal'ı kullanarak bir satıcı hesabı açmak istediğinizde U K Postbox'tan adres almanız gerekiyordu. Ekstra V P N kullanmanız vesaire gerekiyordu. Dolayısıyla biz e, bu işlerde zorlanıyorduk eBay kullanırken. Fakat artık Türkiye'den herhangi bir şekilde paypal kullanmadan satıcı hesabı açabileceğiz ve ödemelerimizi alıyor olacağız. Peki burada akıllara bir soru geliyor. İnsanlar paypal ile ödeme yapamayacak mı? Bu sistem nasıl çalışacak? Çünkü hali hazırda biz eBay'e kaydolduğumuzda Türkiye'den sadece kredi kartı ile ödeme alma yöntemini seçtiğiniz zaman zaten insanlardan ödeme alabiliyorduk. Fakat orada insanlar PayPal'la ödeme yapamıyordu ki bildiğimiz üzere eBay kullanan çoğu insan, çoğu satın alan insan paypal üzerinden satın alıyor. Ve eBay bu sorunu şu şekilde çözmüş. Managed Payments denen sistemde kim neyle öderse ödesin eBay onu kendi hesaplarında tutuyor ve sizin verdiğiniz bir banka hesabına ödüyor. Bu ne demek? Artık satın alan insanlar PayPal'la da ödese, kredi kartıyla da ödese, Google Pay ile ödese, Apple Pay ile ödese fark etmez. Bunların hepsini eBay topluyor kendi hesabında ve sizin verdiğiniz banka hesabına sizin belirlediğiniz günlerde yatırıyor. eBay bunu kendi sayfasında şu şekilde tanımlıyor. Satın alması kolay, satması kolay ve her şeyi idare etmesi çok kolay bir sistem olarak tanımlıyor ki gerçekten öyle. Çünkü eskiden her ne kadar paypal eBay'in de şirketi olsa ikisi farklı iki şirketti ve dolayısıyla aralarında anlaşmazlıklar çıkabiliyordu. Bazen ödemeleriniz gecikebiliyordu. paypal fazladan fee kesebiliyordu ve siz bunu eBay'e söylediğiniz zaman PayPal'la halletmeniz gerektiğini söylüyordu. PayPal'a gittiğiniz zaman eBay'le halletmeniz gerektiğini söylüyordu. Dolayısıyla artık her şeyin bir yerde olması çok daha iyi olacak. Ayrıca bunun muhasebe yönü de var. Çünkü biz eskiden tüm giderlerimizi işte bir ürün sattığınız zaman eBay ne kadar kesmiş, paypal ne kadar kesmiş, fee'ler ne kadar ödeniyor ay sonunda, bunların hepsini tek tek iki hesabın toplamından bakıyorduk. Artık her şeyi eBay üzerinden görebiliyor olacağız. Bu yönüyle de ekstra büyük bir avantajı var. Ayrıca biz eBay'de satılan her üründen PayPal'a aktarımlarda bir fee ödüyorduk PayPal'a. Artık bunu da eBay'e ödeyeceğiz ve iki kere kesilmesi olmayacağı için artık eBay'de çok daha ucuza gelmiş olacak ve komisyon yönüyle de teknik olarak daha ucuza bir sistem gelmiş oluyor. Aslında farkındayım, Türkiye'deki çoğu insan bunların fee'lerini vesaire çok düşünmüyor. Çünkü genel olarak bizim derdimiz PayPal'ı açabiliyor olmak ve güvenli bir şekilde eBay'de satış yapabiliyor olmak. Fakat bu fee'leri vesaire de öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü sonuçta ilk başlarda belki çırpınacağız ve biz nasıl satış yapacağımıza bakacağız ama ileride bu fee'ler ve oranlar bizim satışlarımıza çok büyük etkisi oluyor olacak. O yüzden Buraları da not etmenizi gerçekten öneririm. Peki bu Managed Payments tamamen artı mı olacak? Yani komisyonlar azalacak, artık her şey tek bir yerde olacak. Peki bunun eksileri nedir? Eksilerin en büyüğü şuydu. Biz PayPal'da ileri seviyede, yani bir iki ay satış yaptıktan sonra artık bir sipariş geldiğinde direktmen bizim PayPal hesabımıza yatıyordu. Ve dropshippingçiler olarak satın alma mantığımız nedir? Bize para yatar ve biz de gider tedarikçimizden ürünü göndeririz. Fakat artık eBay bunu direkt size yatırmıyor olacak. Peki nasıl yatırılacak sistemde? eBay'in bize söylediği şey bir ila iki iş gününde bizim hesabımıza yatacak. Fakat bu seviyede de bankaların hepsi bu process time istiyor. Yani orası da yaklaşık bir iş günü sürdüğünü düşündüğünüz zaman neredeyse biz üç iş günü beklememiz gerekiyor. Tabii ki burada zaten kredi kartınızın olması gerekiyor ve yeni bir hesap açıcıysanız zaten normalde PayPal paranızı tutuyordu içeride. Belli bir gün track and trace kodunu girene kadar vesaire PayPal tutuyordu. Şimdi de eBay tutuyor olacak. Fakat bu PayPal varken ileride açılıyordu ve biz paramızı hemen alışıyorduk. Artık eBay'de bu para birazcık içeride kalacak. Bu ne demek? Gerçekten paramızı düzenli kullanmamız gerekiyor ve bütçemize göre aslında ürün koymamız gerekiyor. Çünkü cebimizden yiyeceğiz ilk başta. Bu da birazcık giriş limitini arttırıyor olacak. Hatta ileriki seviyede de birazcık büyük operasyonları önlüyor olacak. Çünkü birazcık daha ileri seviyede ne sattığınızın önemi yoktu. Kaç paraya sattığınızın önemi yoktu. Çünkü öyle ya da böyle PayPal hesabınıza yatan parayla aldığınız için size kar bırakması yetiyordu. Fakat artık birazcık daha ince hesaplar yapmamız gerekecek. Ayrıca artık Google Pay ve Apple Pay gibi bir alternatif geliyor. Yani eskiden olmayan iki tane ödeme yöntemi geliyor. Bu büyük bir avantaj bizim için. Çünkü birçok satın alan insan aslında Google Pay ve Apple Pay kullanmaya başladı. Ama bunun yanında bir de dezavantajla geliyor bu ikisi. Çünkü Apple Pay her kategoride satın almaya izin vermiyor. Dolayısıyla da eBay'in bu kurallara uyması gerekiyor. Ve eBay bu kurallara uyulmasını istediği için Managed Payment sistemine geçen satıcıların belli kategorilerde satış yapmasına izin vermeyecek. Ben de bu kategorileri muhtemelen buraya koymuş olacağım. Yaklaşık on tane kategoride artık eBay satışa izin vermiyor olacak. Bu da sadece Managed Payments'a geçen satıcılar için geçerli. Peki diyeceksiniz ki bu Managed Payments bir anda mı ortaya çıktı? Yani hiç ortada yokken, piyasada yokken bir anda eBay böyle bir şey duyurdu ve ayıracaklarını mı duyurdu? Tabii ki de hayır. iki bin yirminin Haziran ayında belli bir satış kriterlerini yakalayan mağazalara zaten eBay mail göndermeye başlamıştı. Peki diyeceksiniz ki Gürkan neden bize bundan bahsetmedin de biz PayPal'la vesaireyle uğraştık diyeceksiniz. Çünkü bu sistem çıktığında Haziran'da sadece Amerika'da geçerli olmak üzere ve hem şirket hesabınızın olması gerekliliğiyle hem de belli kriterleri sağlamış olmanız gerekliliğiyle çıkmış bir sistemde Managed Payments. Dolayısıyla Amerika'da da olsanız belli kriterleri sağlamadığınız zaman siz bu sisteme katılamıyordunuz. Bu yüzden dolayı henüz daha zaten Avrupa'ya gelmemişti. Sadece Amerika'da geçerliydi ve yaklaşık altı ay içerisinde neredeyse Amerika'daki satıcıların yüzde yetmişi bu sistemin içerisine geçti. Peki bu geçişler nasıl oluyor diyeceksiniz. Yani Managed Payments'a geç dediğiniz zaman bu sisteme geçebiliyor musunuz? Hayır. Bunun bir başvuru formu oluyor birincisi. İkincisi ise size bir mail geliyor. Size mail geldiyse eğer yaklaşık bir ay içerisinde sizin dönüşümünüzü sağlıyorlar.
Eğer size mail gelmediyse başvuru yapıyorsunuz ve o kriterleri sağlıyorsanız siz bu sisteme geçebiliyorsunuz. Peki yine diyeceksiniz, Gürkan neden story attın ve ortalığı velveleye verdin? Eğer böyle bir sistem varsa ve zaten biz kullanamıyorsak. Çünkü iki bin yirmi bir itibariyle eBay PayPal ile kesinlikle yollarını ayıracağını duyurdu ve iki bin yirmi bir itibariyle tüm satıcıların, yani bireysel, şirket vesaire fark etmeksizin herkesin Managed Payments'a geçeceğini duyurmuştu. Biz yine iki bin yirmi birde eBay'den bir mail bekliyorduk. Yani iki bin yirmi bir itibariyle biz şunu bekliyorduk. Artık Avrupa'da yayılacak. Çünkü İngiltere'deki satıcıların yüzde otuzu Managed Payments'ta, hala yüzde yetmişlik bir oran sadece PayPal'ı kullanıyor. Dolayısıyla bizim için iki bin yirmi birin ortaları ve sonlarına doğru hem bireysel hem de diğer Avrupa, Almanya vesaire ülkelerine yayılacağını düşünüyorduk. Fakat benim şu an bu videoyu çekiyor olmamın sebebi güncel olarak açtığımız üç tane hesapta Managed Payments'a geçmeleri gerektiği uyarısı geldi. Ve bu Managed Payments'a geçmeniz gerektiği uyarısı geldikten sonra size bir deadline veriyor. Yani son geçmeniz gereken tarih veriyor. Örneğin gelen bazı mağazalarda Ocak sonuna kadar, bazılarında Şubat başına kadar, Şubat ortasına kadar vesaire tarihler veriyor ve sizin o tarihe kadar Managed Payments'a geçmeniz gerekiyor. Yani bu şu şekilde bir seçenek değil. İsterseniz PayPal'a devam edin, isterseniz Managed Payments'a devam edin gibi bir seçenek sunmuyorlar size. Kesinlikle geçmeniz gerekiyorlar. Bu yüzden dolayı bu videoyu çekiyor olmamın sebebi artık eBay'in yeni açılmış mağazalara da bu bildirimleri gönderiyor olması ki sizin buna hazırlıklı olmanız gerekiyor. Eğer böyle bir uyarı aldıysanız ya da böyle bir seçenek çıktıysa kutlarım, artık PayPal olmadan her şeyinizi eBay'e vereceğiniz bir banka hesabı üzerinden halledebilirsiniz. Bu banka hesabını da mümkünse TransferWise üzerinden halledin ki Türkiye'ye para girdirmeden önce şirket kurabilirsiniz ve vergi işlerinizi düzenleyebilirsiniz. Eğer zaten şirketiniz varsa muhtemelen TransferWise'e gerek olmayacaktır. Ama genel olarak insanlar şirketsiz nasıl yapılır vesaire dediği için bence TransferWise'ı da toplayıp daha sonrasında Türkiye'de bir şirket kurmak vesaire çok daha mantıklı diye düşünüyorum. Bir diğer nokta, bugüne kadar İngiliz hattı kullanan U K Postbox'tan adres almış veya işte TransferWise'dan PayPal vesaire üstünden halledenlerin emekleri boşa mı gidecek? Tabii ki hayır. Dediğim gibi bu sistem için size bir mail gelmiş olması ya da başvurduğunuz zaman başvurunun kabul edilmiş olması lazım ki biz hala şu an iki bin yirmi birin ortaları ve sonlarına kadar herkesin geçmiş olmasını bekliyoruz. Dolayısıyla herkes bir gün geçecek bu sene içerisinde. Fakat şu anda bu alanı değerlendirmek için hala PayPal üzerinden satış yapabilirsiniz. Size uyarı gelene kadar bu sistem üzerinden devam edebilirsiniz. Dün paylaştığım zaman ben Instagram storylerimde paylaştım. Eğer beni Instagram'dan takip etmiyorsanız birçok insan emekleriniz boşa mı gitti diye mail atmış. Hayır, kesinlikle emekleriniz boşa gitmedi. Henüz böyle bir uyarı almadıysanız PayPal üzerinden satışlarınıza devam edebilirsiniz ki şu anda bence Managed Payments uyarısı almadıysanız bunu beklemek birazcık, e, sıkıntı. Çünkü zaten bizi PayPal rahatlığına itiyor. Yani PayPal'dan kurtarıyor fakat zaten bizim sorunumuzun büyüğü PayPal değildi. Suspendlerin sebebi PayPal değildi. Zaten PayPal bizim için sadece uğraştıran bir şeydi ve başta hat almamız gereken, bir de V P N için masraf etmemiz gereken bir şeydi ki bu da yaklaşık iki yüz T L gibi bir masraf vardı. iki yüz T L masraf etmemek için beklerseniz zaten birçok satışı kaçıracağınız için yine zararda olmuş oluyorsunuz. Bu yüzden dolayı eğer başladıysanız merak etmeyin, PayPal üstünden devam edebilirsiniz size uyarı gelene kadar.
Eğer başlamadıysanız da bence yine PayPal üzerinden, yani bizim eski sistemimiz U K Postbox'tan adres al, e, telefon hattı al, ondan sonra TransferWise'dan hesap oluştur ve PayPal'a bağlı sistemini başlayabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi henüz bu sisteme kesin olarak geçiş yapılmadı. Bu arada ben bu paylaşımları yaptıktan sonra beni üzen bir şey oldu. Çünkü benim bu paylaşımımdan sonra bir ortalık velveleye verildi. Bu ayrı bir şey ve ayrıca piyasadaki diğer eBay ile ilgili paylaşım yapan insanlara da bu taşınmış ve onlar da paylaşım yapma isteği duydu. Dolayısıyla biz birbirimize karşı karşıya gelmiş gibi olduk. Aslında diğer eBay ile ilgili paylaşım yapanlar çok umurumda değil ama Akın Yılmaz'a da böyle bir şey gitmiş ve Akın Yılmaz dün bir canlı yayın yaptı. Bu arada eBay piyasasında benim, e, paylaşımlarına güvenebileceğiniz dediğim tek kişi Akın Yılmaz. Hem canlı yayınlarıyla hem YouTube paylaşımlarıyla vesaire. Bu yüzden dolayı onun canlı yayını benim için önemliydi. Fakat burada o canlı yayın başlatınca da bana da e, Akın Yılmaz senin söylediklerini yalanlıyor gibi bir e, karşılık geldi. Ben de dolayısıyla canlı yayınlarına katılıp e, aklımdaki soruyu sordum. Fakat Akın Yılmaz da e, headquarters'ı aramış. Amerika'daki genel merkezini aramış ve üç kişiyle konuştuğunu söyledi. Biz özelden de konuştuk dün. Akın Yılmaz'ın bahsettiği ve benim bahsettiğim konular birbirleriyle çelişen şeyler değil. Akın Yılmaz diyor ki dün, buraya muhtemelen canlı yayından bir kesiti de koyarım.
Bir de YouTube'dan bu aralar bir şeyler oluyor mu aşağıda?
Akın hocam, e, Gürkan abi geldi de bir yorumu vardı.
Ne yazmış? Normalde PayPal sadece belli satıcılara Managed Payment bildirimi gönderirken dün yeni açılan üç hesaba bu bildirim geldi ve kişisel olarak başvurularını istediler. Bilmiyorum Gürkan, bana altı ay önce gönderdiler onu. Hani bugün de konuştum, hatta kursun içerisine video koydum. Canlı yayın görüşmesini arkadaşlar da dinledi. Ben de olan güncel bilgileri onlarla paylaştım. Güncel olarak şu an böyle gönderdiyse eBay'in bana anlattığı kadarıyla e, head office'le görüştüm Amerika'da. Dedikleri şey gün sonunda arkadaşların e, onaylandığı ya da eBay bunları normal bir şekilde gördüğü takdirde eBay'in onlarla iletişime geçeceği ve iletişime geçtiği takdirde de bu arkadaşların hesabı onaylandığı takdirde eBay tarafından açılacağı. Zaten altı ay önce de böyleydi. Bugün de böyle. Sadece business hesabı değil artık personal hesaplara da bunları yapabileceğini, uygulatabileceklerini anlattılar.
Henüz Managed Payments'a kesin olarak geçilmedi diyor. Yani herkesin geçmesine gerek yok. Hala PayPal kullanabilirsiniz ki evet bu böyle. Fakat size bildirim geldiyse artık PayPal'ı kullanamazsınız. Ve Managed Payment zaten altı aydır aktif. Satıcılar, yani bu uyarının geldiği satıcılar artık PayPal'dan değil bunun üzerinden satış yapıyor. Yani bu bir deneme testi ya da siz kabul edildikten sonra beklediğiniz bir sistem değil. Şu an Managed Payments aktif. Satıcıların, Amerika'daki satıcıların çoğunluğu geçti. yüzde yetmiş yüzde seksen oranında bir geçme var. İngiltere'dekilerin yüzde yirmisi yüzde otuzu geçti. Yavaş yavaş Avrupa'nın diğer ülkelerine de yayılacak bu. Ve siz bir kere uyarıyı aldıktan sonra geçmeye mecbursunuz. Aslında ortak noktada buluştuğumuz yer burası. Kesin olarak geçiş yapılmadı. Yani henüz resmi olarak eBay PayPal'ı tamamen platformun dışına atmadı. Fakat yüzdeliğe baktığınız zaman aslında PayPal'ı çoğu insan artık kullanamıyor. Bu yüzden dolayı buna hazır olmanız lazım ve bunu bekliyor olmanız lazım. Aslında bu çok güzel bir şey.
Yani zaten biz bu güncelleme sayesinde artık neyi biliyoruz? Eğer PayPal kullanmaya devam edeceksek PayPal'ın çözümünü biliyoruz. Eğer zaten eBay PayPal'ı platformun dışına edecekse, ortaklıklarını sonlandıracaklarsa bizim için çok daha iyi. Çünkü Türkiye'den sorunsuz bir şekilde ödeme almaya devam edeceğiz. Dolayısıyla bu şekilde paylaşım yapanlar ya da işte Akın Yılmaz'la aramızda kötü bir şey varmış gibi göstermeye çalışanlar, daha da kötüsü birbirimizle çelişen ifadeler kullandığımızı düşünenler için aslında bu açıklama yapıyorum. Çünkü Akın Yılmaz gerçekten değerli bir insan. Özellikle eBay paylaşımlarıyla vesaireyle ilgili olarak. Peki bu olayların satın alma tarafına etkisi nasıl olacak? Yani Managed Payments'a geçildiği zaman satın alan bir insanın, yani platformun genel olarak potansiyeli nasıl etkilenecek derseniz, çünkü şöyle bir soru geliyor akıllara. PayPal çok güvenli bir ödeme sistemi. Dolayısıyla eBay'den satın alan insanlar PayPal kullandığı zaman gerçekten kendini çok güvende hissediyor. Bu kaybolacak mı gibi bir soru var. Fakat şu atlanıyor. PayPal artık bizim kullanacağımız bir ödeme alma yöntemi değil. Yani biz PayPal üstünden direkt ödeme almayacağız. Onu eBay alacak ve bize normal banka hesabımıza yatıracak. Fakat satın alan insanlar hala PayPal ile satın alabilecek veya kredi kartıyla satın alabilecek. Google Pay ile Apple Pay ile satın alabilecek. Burada PayPal tamamen devreden çıkmıyor. Sadece bizim PayPal'ımızı vermemize gerek olmuyor. Yine her şey eBay'in kontrolü altında olacak. eBay'in denetimi altında olacak. Yani siz yine de biz satın alan kişi dolandırma gibi bir imkanınız olmayacak. Çünkü eBay bu parayı hele ki yeni bir satıcıysanız muhtemelen çok daha uzun periyotlarla tutuyor olacak ve siz Track and Trace kodunu girdiğiniz zaman gerçekten bu para size yatıyor olacak. Dolayısıyla yine güven problemi olmayacaktır. Aksine eBay'in altında toplandığı zaman bence birçok sorunu da çözecektir. Çünkü tek bir kişiyle muhatap olduğunuz zaman satın almalarda vesaire işleriniz çok daha hızlı çözülüyor. İlk başta da dediğim gibi daha önce karşılaştığımız sorunların en başına ne geliyordu? PayPal'ın ve eBay'in farklı iki şirket olması gerekiyordu. Fakat bir ödeme yapılıyor. Siz bu ödemede bir sıkıntı çıktığı zaman dolayısıyla iki farklı şirketle konuşmanız gerekiyor. Hele ki geri iadelerde vesairede hem eBay üstünden iade yapmanız lazım hem PayPal'a bildirmeniz lazım vesaire bir sürü sıkıntı çıkıyordu. Bu yüzden dolayı bence Managed Payments'a geçiliyor olması PayPal vesaireden çok daha öte deneyimi de arttıracaktır. Benim kendi şahsi düşüncem bu şekilde. Peki şu anki gelişmelerde benim ne yapmam gerekiyor diye bir soru olabilir. Eğer eBay hesabını açtıysanız ki zaten PayPal'ı vesaireye bağlamadan önce eBay hesabı açmanız lazım. eBay hesabını açtığınızda önünüzde bir uyarı varsa Managed Payments'a geçmeniz gerekiyor gibi o seçeneğe tıklayarak Managed Payments'a başvuruda bulunabilirsiniz ve muhtemelen zaten bu uyarıyı gördükten sonra sizi kabul edeceklerdir. Yani bu sizin seçme şansınıza bırakılan bir şey değil. Eğer eBay hesabınızı açtığınızda böyle bir uyarı görmüyorsanız yine bizim her zaman yaptığımız seçeneklerle PayPal hesabınızı bağlamanız gerekiyor eğer satış yapmak istiyorsanız. Eğer daha önceden zaten PayPal açmış ve satışa başlamış biriyseniz yine bu uyarıyı beklemeniz gerekiyor. Başvurmanıza gerek yok. Zaten birçok kısmı halletmişsiniz. Satışa devam ediyorsunuz. Size bir mail gelmesini bekleyin. Ve düzenli olarak eBay'e verdiğiniz maili takip edin. Size bir mail gelecek ve bu maili kaçırma şansınız yok. Bu maile kesinlikle uymanız lazım. Sizden istenen belgeleri vermeniz lazım.
Vesaire. O maili gerçekten arayın ve o maile bakın. Eğer herhangi bir şekilde eBay'e başlamadıysanız, eBay'e başlamayı düşünüyorduysanız ve PayPal'la ilgili uğraşmak istemiyorsanız şu aşamada ben beklemenizi öneririm. Çünkü iki bin yirmi bir itibariyle zaten eBay ve PayPal kesinlikle yollarını ayıracak. iki bin yirmi ikiye kalacak bir şey değil. Bize eBay'in söylediği şey bu şu anda. Hani benim tahmin ettiğim bir şey değil. eBay bize bunu bu şekilde söylüyor. Eğer değiştirirlerse o zaman yeniden bir güncelleme çekeriz. Ama şu an itibariyle eBay ve PayPal yollarını tamamen iki bin yirmi bir itibariyle ayıracak ve satıcıların yüzde yüzü Managed Payments'a geçmiş olacak. Bu yüzden dolayı eğer beklerseniz ki burada benim tahminim bu iki bin yirmi birin ortaları ve sonlarını bulabilir. O zamana doğru satışa başlayabilirsiniz. Fakat dediğim gibi bu altı aylık ve neredeyse bir senelik satışınızın yapılmamış olması olduğu için büyük bir zarara gireceksiniz. Benim kafamda bu yüzden PayPal'la uğraşmak daha mantıklı olabilir. Fakat bununla uğraşmak istemeyenler ve benim başım ağrımasın diyenler için beklemek daha faydalı gibi duruyor. Peki son olarak bunun için şirkete ihtiyacınız var mı? Dediğim gibi önceden Managed Payments şirketlere genel olarak açılan bir şeydi ve başvurduğunuz zaman sizin şirket olmanızı istiyordu. Bu Managed Payments, eBay ve PayPal kesinlikle yollarını ayırdıktan sonra tüm kişisel olarak da kullanıma açık bir sistem olacak ki şu anda daha yollarını ayırmamışken bile birçok bireysel kullanıcıya eBay bunu gönderdiğini tahmin ediyoruz. Bu arada birçok dediğim biz şu ana kadar yedi yüz sekiz yüz tane hesap açılış yaptık ki bunların sadece üç dört tanesine geldi. Bu ne demek? Henüz bireysel olarak hesap açanlarda çok fazla yaygınlaşmış bir şey değil. eBay şu an adım adım geçiriyor fakat şu an iki bin yirmi bir itibariyle hesap açtığımız üç tane hesapta bu geldiğine göre demek ki iki bin yirmi birde açılan hesaplarda birazcık daha hız veriyor bu Managed Payments'a geçme noktasında. Bundan dolayı şirket kurmanıza vesaire gerek olmayacak Managed Payments kullanmak için. Bu videoluk bu kadar. Umarım faydalı olmuştur video. Umarım kafanızdaki birçok soru işaretini gidermiştir Managed Payments ile ilgili. Ben güncellemeler geldikçe onlarla da ilgili paylaşmaya çalışacağım. Fakat şunu söyleyebiliriz ki Managed Payments bizim eBay dropshipping'i çok çok kolaylaştıracak bir mevzu. Birçok soru işaretini giderecek bir mevzu. Artık kendi adresimizle vesaire çok daha iyi satış yapabileceğimiz bir mevzuya dönüşmüş olacak. Kendinize çok çok iyi bakın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve güncellemelerden haberdar olmak istiyorsanız abone ol butonuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.